Sevgili seramik dostları merhaba, ben Yeşim Şengil. Beni her hafta yaptığımız sohbet toplantılarından tanıyorsunuz zaten. Biliyorsunuz online sır eğitimleri veriyorum. Bu eğitimlerle ilgili bana birçok soru geliyor. Bunları çok kısa bir videoda cevaplamak istedim. Mesela online sır dersi ne demek? Yüz yüze ders almaktan ne farkı var? Aslında online ders almakla yüz yüze ders almanın hiçbir farkı yok. Eğitim canlı işliyor. Yine istediğiniz yerde durdurup soru sorabiliyorsunuz ya da konu açabiliyorsunuz. Ama online dersin bir avantajı var. Nerede olursanız olun derse kolaylıkla katılabiliyorsunuz. Bu sayede ben de Türkiye'nin dört bir yanından sır dostları edindim. Ee, bir başka soru. Ders sırasında atölyede olmalı mıyım? Sırları birlikte mi karıştıracağız? Hayır, sessiz bir yerde bilgisayarınızın başında veya telefonunuzun başında olmanız yeterli. Derslerimizi teorik işliyoruz. Daha sonra siz kendi hızınızda denemelerinizi yapacaksınız. Bu arada atölyede kaydettiğimiz sır hazırlama videolarımız var. Eğitim alanları bu videolar süresiz bir şekilde açık kalıyor. Dilediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Ayrıca eğitimde anlatılanlar ve gösterilen görseller ders notu olarak P D F formatında size gönderiliyor. Böylece onları da istediğiniz zaman başvuruda bulunabiliyorsunuz. Başka bir sorumuz. Piyasada erişebildiğim birçok sır varken neden kendi sırrımı yapmalıyım? Aslında bu sorunun birden fazla cevabı var. Birincisi, ham maddeden yaptığınız sırlar çok daha ekonomik oluyor. Yaklaşık on katı kadar daha ucuza mal edebiliyorsunuz. Ee, ikincisi, ham maddeden sır yaparken zehirli ham maddelerden kaçınabiliyorsunuz. Böylece sağlığınızı da koruyabilirsiniz. Üçüncüsü ise sır hakkında teorik bilginiz olduğunda sır hatalarını düzeltme imkanınız olabilir. Mesela sırrın rengini burada gördüğünüz gibi, e, matlığını, parlaklığını veya ikinci resimde gördüğünüz gibi sırrın akıcılığını da değiştirebiliyorsunuz. E, sırrı kendi koşullarınıza uygun hale getirebiliyorsunuz. Bir başka soru. Hazır sır reçeteleri var. Doğrudan reçeteden sır hazırlasam, sır formülünü öğrenmesem olmaz mı? Zaten lisede de kimyam kötüydü. <laughs> Benimki de çok parlak sayılmazdı işin doğrusu. Sır formülü hazırlamak için kimya bilmeye gerek yok. Bunu otomatik olarak elde ettiğimiz siteler var. Ben sadece e, Bunu kullanmanın püf noktalarını göstereceğim. Tabii ki hazır reçete kullanabilirsiniz. Zaten size eğitimde birçok reçete de vereceğim. Ancak sırrı kendi koşullarınıza göre ayarlamak istediğinizde işin teorisinde bir parça bilmeniz gerektiğini göreceksiniz. Ben eğitimlerimde kek örneğini veriyorum. Burada da aynı benzetmeyi yapayım. Diyelim ki canınız kek çekti. Hemen karşıdaki pastaneden alabilirsiniz. Evde yapmaktan biraz pahalıya gelir. Ama az miktarda alacaksanız sorun yok. E, pastanedeki birkaç kekten birini seçebilirsiniz. Aynı şeyi sır satın alırken de yapabilirsiniz. Ya da kekinizi hazır bir reçeteden evde yaparsınız. Kullandığınız malzemelerin kaliteli olduğundan daha emin olursunuz ve daha ucuza mal edersiniz. Ya da eğer gerçek bir aşçıysanız kekin kimyasını bilirsiniz ve kendi dokunuşunuzla eşi olmayan bir kek yaparsınız. Sır formülünü anlamak bize kendi dokunuşumuzu yapma imkanı sağlayacaktır. Eğitim bittikten sonra size nasıl ulaşabilirim? Eğitim bitince işimiz de <laughs> biter demiyorum tabii. Eğitim bittiğinde arzu eden katılımcılarımızı Sır Soru Cevap adlı bir WhatsApp grubuna ekliyorum. Burada yaptığımız denemeleri paylaşabiliriz, sorularınızı sorabilirsiniz. Bunlara birlikte yanıt arayacağız. Ben de eğitimde üzerinde durmadığım ya da yeni öğrendiğim bilgileri burada sizinle paylaşacağım. Sır eğitimleri konusunda ayrıntılı bilgiye web sitemden veya Instagram adresim üzerinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.